İstanbul yedi yirmi dört Psikolojik Danışmanlık Merkezi'ne sıkça sorulan sorular ve cevapları. bir. Psikolog, pedagog, psikiyatrist, psikolojik danışman görüşmeleri ne kadar sürüyor? Görüşmeler ortalama elli dakika sürer, ilk görüşme seansları bazen bir saat sürebilmektedir. iki. Psikolog, pedagog, psikiyatrist, psikolojik danışmanlarla yapılan görüşmeler gizli kalır mı? Bu görüşmelerde gizlilik ilkesi esastır. Hasta ve danışan onayı alınmadan hiçbir bilgi asla paylaşılmaz. üç. Psikolog, pedagog, psikiyatrist, psikolojik danışmanlar ile